Kızlar teşekkür ediyoruz. Bugün kızlar programımıza renk kattı gerçekten.
Ay. Değil mi? Rengarenkler bugün.
Evet. Şimdi mutfağa bir gidelim.
Ay gel Esra'nın bütün beceriksizliğini.
Gökhan bize hamburger yapacakmış Gökhan.
Aa!
Aa tabii.
Aa evet dükkan değil mi?
Şefimiz var, Serkan Bey var. Hamburger ustası.
Bak bugün de Antep'ten geldi. Minik neydi? Beyefendinin adı? Onu biliyoruz. O reklama giriyor ya, söyleyemiyorum. <laughs> Burhan abi, Burhan Çağdaş. Bu böyle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gökhan, tatlı diyet, rejimle aran nasıl? Çabuk anlat.
Ben şimdi biliyorsun pandemi döneminde kilo olanlardandım.
Eyvah.
Pandemiden 92 kiloya yakın çıktım.
Ne?
Bayağı tabii
Tövbe tövbe tövbe.
92'ye.
vallahi 92 falan oldum. Yani 3 ay boyunca evde ye
Yürü ellerini yıka bu arada. Gel.
Beste yapamaz hale geldin yani 92.
iç, ye iç, ye iç besle.
<laughs>
<laughs> Kilo almaktan beste yapamadım. Ondan sonra Haziran 1'de bastım düğmeye ve 2 ayda, 2,5 ayda da 6-7 kilo civarında sağlıklı bir şekilde verdim.
Vallahi maşallah ha.
Harikasın. Şimdi hamburgerlerimiz var. Serkan ustamız bizlerle birlikte, Serkan
Aa!
Merhaba.
Kılınç.
Bunlar ne ya?
Ali ustamız.
Bunlar mini tek atımlık mini burgerlerimiz.
Minicik.
Esroş gel, bunlar senlik.
One bite.
Ay çok şey.
Bizim arkadaşlar benim yeni yaptığımız burgerimizde bizim 2018'de ilk yerimizi açtık.
Dur Gökhan yapacakmış.
İlk burger lanse ettiğimiz bizim de
Gökhan bilmiyor, bundan bahset dükkanından.
hamburgerlerimiz.
Niye
Abi şunlara bak.
Abi tanesi 14 kaloridir bunların.
gitmedik biz, nasıl kaçırdık? Aa.
Aynen öyle. Tam senlik Esra, sana buradan şimdi bir tane Ali şefimin kendi üretim burger <laughs> restoranlarımızda şu anda çok sevilen bir ürün oldu.
Tam aynen valla 14 kalori çok iyi.
Hele ki çocukların
Kalori hesabını yaptığın zaman 14 kaloriden kaç tane yediğini biliyorsun.
2-3 tane yiyebilirsiniz.
o 14 kalori, şu kaç kalori? <laughs>
Onu yemeyelim.
Onu yemeyelim.
O da 140 falan herhalde.
Birazdan Ali şefimiz, ortağımdır aynı zamanda, bize büyük bir burger yapacak.
Tat almamda eksiklik var ya, ben şöyle sonuna kadar gidebilirim.
Şimdi Ali Şef'le hamburgeri yapacağız ama bir de pizza yarışmamız var.
Gel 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 yavrum gel. Gel ondan önce bir. Ondan önce.
Esra
Elif'ciğim bunu tabii en
Eyvahlar olsun.
Balamir ve
kabarığını ver. Bunu kız.
Demet Akalın.
Demet Akalın bizlere pizza yapacak.
Ya bir şey söyleyeceğim ama itiraf.
Biz tadacağız Gökhan'la, Ali Usta'yla ve Elif Hanım'la. Biz karar vereceğiz hamurlarınızı.
Tamam sen karar vereceksin ama şunu söyleyeyim, ömrümde hiç hamur açmadım.
Ali Usta tatsın yine.
İlk olacak. İnşallah başarırım. Yiyenlere bir şey olmaz.
Ya bu bize geliyor gidiyor doğru, ben bunu mutfakta habire yerken görüyorum. Hiç yani şey yaparken yok.
Yok ev yemeklerinde kötü değilim lütfen.
Alayım mı?
Al al, unlayabiliriz tezgahı, hem yapışmasın.
Hakkımı yemeyin.
Eldiven takabilirsiniz nasıl istiyorsanız.
Ay Esra sen eldiven tak ya.
Ha?
Tırnaklarım çok fena.
O zaman hiç açamam.
Ha?
Valla.
Lütfen.
Ay al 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 bacım al o tırnaklarla.
Eldiven.
Ay tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Bir de saç takıntısı var.
Çok güzeldir o, çok hevesim var ama ben hiç yapamam ay.
Ben de hiç uzatamam tırnaklarımı.
Pizza hamuru için özel bir şey var mı Elif Hanım?
Nasıl? Pizza
Ay
Pizza hamuru için.
için.
yüzüm kaybolmasın yüzüm.
Normalde aslında maya, un, su, tuz, şeker, yumurta da koyanlar var.
Çok özür dilerim.
Sütle yoğrulduğu zaman daha farklı oluyor. Suyla da yoğrulabilir, evet.
Ha.
Sadece bu kadar.
Püf noktasını söyle Elif'ciğim pizza hamurunun.
Mayalanması lazım ve birazcık şekerle mayayla güzelce harmanlıyoruz.
Okey.
Ama çok eğer şeyseniz, hani yapamıyorsanız fırından gidin ekmek hamuru alın.
Benim gibi.
<laughs> Fırındaki ekmek hamurla da
Yani.
Mis.
yapabilirsiniz.
Kız bu açılacak mı emin misin sen?
Açılır. Biraz unlayalım.
Ben Demet'ten ümitliyim. Demet yapar. Böyle şeyleri yapıyor.
Öyle mi diyorsun?
Ama Esra'nın pizza...
Ya ben pilav yapalım dedim size, aşk olsun. Bir uzmanlık alanım bir şey olaydı.
Pilav da yaparız.
Pizza nedir?
Pilav da yaparız istiyorsan.
Siz onları yapmaya koyulun arkadaşlar.
Pilav da var.
Hadi siz de bir hamburger o.
Ali Usta da bize şöyle evde, şimdi çocuklar evde ve en sevdiği şeydir çocukların hamburger.
Bu nasıl hamburger?
Evet, Ali'nin
Ne kadar şey.
Sağlıklı böyle hamburgerler bize hazırlayacak.
aynen. Her şey kendi üretimimiz. Dolayısıyla sağlıkla kendimiz de tüketiyoruz.
Aynen.
Ortaklarımızın çocukları da tüketiyor. Ali ustamızın elinden çıkmış sağlıklı ürünler.
Ustam hamburger köftesi
Özür diliyorum Elif Hanım, bu biraz küçük oluyor galiba değil mi?
Biraz küçük oldu.
hakkında bize böyle biraz bilgi verir misin?
Biraz daha büyük alsan minik pizza olacak senin.
Tabii abi. Çok fazla tabii reçeteye girmeden verebilirim.
Tabii.
Benimki de çok büyük oldu söyleme.
Ali hep bütün hepsini söyleme.
Mesela
Tabii ki abi.
<laughs>
gittik şimdi kasaptan nasıl et isteyeceğiz hamburger yapmak için evde?
Abi bir kere tek çekim ve kalın çekim et çektirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa yani sulu kalması gerekiyor. O yüzden normal dana döşten çektirebilirsiniz.
Dana olacak mutlaka.
İçeriklerinde de işte çok fazla ona <laughs> girmiyorum ama löp et, yani et yiyorsunuz. Çok fazla malzeme şey yok içinde. Yani baharat yok. Ya zaten öyle ev köftesi gibi soğan falan da yok. Ama tek ve kalın çekilmiş özel bir et yani.
Ve etin iyi olması gerekiyor tabii.
Ve iyi, evet.
İçine koyduğumuz malzemeler, şimdi turşu koydun galiba.
Turşu reliş diye bir relişimiz var. Bu da Taşköprü siyah sarımsak sosundan ekmeğin tabanına sürüyoruz. Daha sonrasında da cheddar ve karamelize soğanla birleştiriyoruz.
Evet. Sen de bize bir hamburger o zaman hazırla ustam.
Tabii tabii. Isınsın.
Gökhan'la şöyle yan tarafa bakalım.
Alişan görmedin ya az önce Demet neler yaptı.
Esra'nın
Altına salça ketçap
ne yaptı?
Şu.
değil mi? En altına.
Evet. Çok güzel Demetciğim, göster.
Ya yok ya şöyle şeyler öğreniyor. Öğreniyorum işte yavaş yavaş Elif Hanım.
Kopya çektim, Elif bir şeyler söylüyordu oradan fısır fısır.
Evet şöyle.
Bana bak bu Esra'nınki daha güzel oluyor ha.
Şöyle. Şöyle al bakalım.
Aa!
Aa, yırtıldı.
Ne oldu?
Hemen al devreye bunu sok.
Yırtıldı. Hemen değiştir.
Devreye bunu sok. <laughs>
Yönetmenim bir dakika verelim bunlara. Dakikasız olmaz.
Torpil.
Evet şimdi onu...
Dakika mı?
Ne kadar dakikada hazırlanır ortalama bir pizza?
Abi dur dakika makka deme ya.
7 dakika falan yeter mi?
Peki bir şey söyleyeceğim ya.
Elif Hanım.
Zaten bir şey yok ki, hamur oldu.
Elif Hanım bir şey söyleyeceğim.
Hepsini efendim.
Yani illa yüz yuvarlak mı olması gerekiyor? Yan pürü pürü olamıyor mu yani?
Hayır, istediğin gibi yap. Kalp şeklinde yap.
Benimkinde bir yamukluk var.
<laughs>
Yampırı yumpırı pizza.
Yani
O zaman hemen tepsili al al tepsiye koyalım.
Elif koyuyorum artık bunun şeyine.
Çünkü tepsiye koymadan yaparsanız olmaz.
Ver aşkım.
Biraz unla unla.
Sonra tek... Heh.
unlamam mı var?
Yapışıyor.
Sen nereden biliyorsun ya?
Bu benim biraz garip oldu bak benim ha.
Biliyorum ben.
Yok güzel oldu, güzel.
Biraz unlaman lazım. Yapışıyor. Oklavaya yapışıyor.
Esra'cığım şöyle vereyim sana da tepsiyi.
Bu ikisinin farkı ne?
Ha?
Elimle daha iyi açıyorum sanki ben bunu ya.
Biri ketçap, biri salça mı?
Ketçap, salça, evet.
Ama altına yağ sürüyor muyuz?
Hayır hayır sürmüyorsun direkt. Şunu vereyim mi, ona koy istersen. Hı.
7 dakika verdik, bakalım kimin pizzası daha iyi olacak. Son 6,5 dakikaya girdik hanımlar.
Daha bir şey... Kaşar peynirler rendelenecek.
Ha biz yapacağız bir de onu.
Rendelenecek.
Evet.
Herhalde sen yapacaksın.
Eyvahlar olsun, çok kötüsünüz.
<laughs> Diğerlerini
Esra önce
Alişan ama abartma sen de kaşarımı rendele ya.
hazırladık.
yardım edeyim mi?
Önce bunu mu?
Biraz yardım et yani.
Rendeleyeyim mi ben
Bu arada
Bir kopya.
seninkini?
hamburgerimiz de pişiyor. Gel ha, sen rendele.
Al al. Orada bir tane daha var çünkü. Esra senin kaşarını rendeleyeyim mi yoksa sen yapar mısın?
Bu arada o kadar fazla yorum gelmiş ki Gökhan.
Vallahi
Öyle mi?
Şu an herkes evet.
rendelesen çok güzel olur ha.
Özellikle annem şarkısında yıkılmış millet.
Ya. Bari biz
Ağzına sağlık.
Vallahi senin için.
yaparken bir tane daha söylese ya.
Gökhan hazır mı bir şarkı daha?
Vallahi ya.
Söylerim tabii ya.
Şöyle.
Size yemek müziği yapacağım <laughs> şimdi bak.
Yok yemek müziği değil, şöyle güzelinden.
Biz mutfakta çalışırken Gökhan Tepe bize canlı canlı
Evet evet.
güzel böyle bir şarkı daha okusa.
Birkaç beden önce şey yapalım istersen.
Yeni şarkılardan olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Ketçabı da mı buna döküyoruz?
Evet evet.
Sen Esra var ya senin pizza...
Ben de sizin yanınıza geleyim mutfağa.
Burada kaşar peyniri burada.